Bir yer var arkadaşlar. Karanlık bir yer. Siz bitseniz bile size güç verecek bir yer. Parkuru tamamladınız. Bittik sanıyorsunuz ama bitmediniz. Şimdi hep birlikte o yeri keşfedeceğiz. Sen.
Bekir Özbey Ankara emredin komutanım.
Gazisin.
Sağ bacak komutanım.
Bana ne? Parkuru tamamladın. Acıyor mu?
Acıyor komutanım.
Bana ne? Yoruldun, aksıyor mu?
Biraz aksıyor komutanım.
Bana ne? Koş! Koş Bekir koş! Devam!
Emredersiniz komutanım.
Görevde acı baldan tatlı olacak Bekir. Gözlerin dolacak. Dişlerin sızlayacak. Ama seni o karanlık yere ulaştıracağım.